Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Emrah Yıldırım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün pancar yerine çizel çekiyoruz. Tohum ekmeye ara verdik yağmurlardan dolayı. Bu sene yağmurlardan dolayı tohum ekme işlemimiz uzun sürdü. Traktörümüzün arkasında 9'lu merdaneli, pistonlu, ağır tip Matris Dragon çizelimiz var. Çamur olduğundan dolayı merdaneyi kaldırdık. Pancar yeri olduğu için motoru bir hayli zorluyor. Merdaneyi indirsek aslında daha iyi sonuçlar alırız bu tarlada. Kesekleri daha iyi kırar. Şu an kesek atıyor. Ama öyle bir şansımız yok. Çünkü çamur tıkar hemen. Buraya pullukla gelmedik. Neden mi? Çünkü pullukla geldiğiniz zaman bu kadar süremezsiniz. Tabaklar hemen dolar çamur olduğundan dolayı. Bir iki gün toprağın tepsermesi lazım. Hemen ekeceğimizden dolayı çizelle sürüyoruz. Çizelden gayet memnunuz. 2015 model bu. Öyle hatırlıyorum. Bunlardan biz 2015 yılında iki tane almıştık. Gayet memnunuz. Ne kadar isterseniz o kadar batırabilirsiniz. Şu an biz normal bir derinlikte batırıyoruz. Ne yüzden ne de çok derin. Orta seviye. Zaten pancar yeri olduğu için traktör zorlanıyor. Şu an babama verdim traktörü. Sizlere çizelin çalışma şeklini göstereyim dedim. Şimdi çizelin üstüne bir bineyim. Bir de oradan size yakın çekeyim. Traktörümüz bildiğiniz gibi 54-45 102-112 HP arası oynayabiliyor. Common rail motor var. Gördüğünüz gibi büyük büyük yayları var. Pistonlu. Herkese tavsiye edebileceğim bir alet. Bunun 7'lisi var, 5'lisi var, 9'lusu, 11'lisi, 13'lüsü. Traktörünüzün beygirine göre. Şu an bu seviyede batırıyoruz. Daha fazla da batırılabilir. Daha az da batırılabilir. Zaten traktör zor gidiyor şu an.
Normal nadaslara, anızlara, pancar yeri falan olmayan yerlerde çok rahat gidiyor. 3A, 3B, 2D her türlü gidersiniz. Şu an yanlış hatırlamıyorsam bunun ağırlığı 1 ton olması lazım. 1 ton 150 kilo falan. 1 ton 150 kilo. Merdane ile beraber. Traktörümüz şu an 2C ile gidiyor. Pancar yeri sürümü diğer sürümlere benzemiyor. Traktör Euro 4. Kamorel motor. Şöyle çizer. Buraya buğday ekimi yapacağız. Odeska ekmeyi düşünüyoruz buraya. 2 gündür ekemiyoruz yağışlardan dolayı. Şimdi bunun üzerine direkt ekmeyi düşünüyoruz. Yani direkt derken tırmın önüne bildiğiniz gibi, pardon, mibzenin önüne bildiğiniz gibi tırmık yaptırdık. 60 dişli. Onunla direkt ekilir burası. Zaten buraya gelene kadar burası tepserir. Yani rutubeti kalmaz. Rahat bir ekim yaparız. Gün batımı yaklaşıyor. Onun için görüntüler biraz net çıkmıyor olabilir. Normalde bunu 85 dahi çekiyor. 3085. Ama tabi onun kadar rahat çekemez. Anız tarlalarda, yani buğday yerlerinde falan çok rahat gidiyor. Öyle yerlerde yavaş gidiyor. Aleykümselam. Traktördeki babam.
Traktöre gelecek olursak arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Kendimde var diye değil. Gücünü istediği gibi kendi yönetebiliyor. Boş işlerde 102 beygire çekiyor. İşin ağırlığına göre 112 beygire kadar çıkarıyor. Şu an ağır olduğu için 112 beygirde. 16 sibop var motorda. 16 valf yani. 5 tonu geçik kaldırma kapasitesi. Kendi boş ağırlığı traktörün 5 tonu geçik. Vitesler 4 kademeli. Memnunuz yani. Herkes motor var üzerinde. Biz bunu zamanında 52.000 euroya aldıydık. Şimdi yenisi üretilmiyor ama yenisi bunların şimdi 6700 diye üretiliyor. 5700'ler bunlarla aynı şeyde değil. Onlar 5440, 50, 30'ların devamı. Bunların devamı 6700. Çünkü 5713'lerde yuvarlak kovan var. Bunlarda kare kalın kovan var. Bunların devamı 6700'ler o yüzden. 52.000 euroya almıştık. Şu an piyasa değeri 350.000 TL ortalaması var. Bu yaylar falan daha hiç kırılmadı. Taşlı bölgelerde de çalışıyoruz.
Aslında normal arazilerde yaylaya gerek yok diyorlar. Ama biz de taş olduğu için yayla aldık. Çünkü pim keseni alsak taşlı arazilerde çalışamayız. Akşama kadar yanımızda vida taşımamız lazım. Ayrıca bunun piston olduğu için merdaneyi kaldırması çok kolay. Şu anki fiyatı çizelin 9'lu. Yani sizlere fiyat bilgisi de veriyorum. Güncel fiyatı çizelin 9'lu merdaneli. Bunun aynısı 27.000 TL. 27.000 lira. 7'lisi 23.000 lira. Böyle. Sizlere şöyle küçük bir video çekeyim dedim. Herkese güzel bir Yıldırım. Dededen babaya, babadan oğula şeklinde devam ettirmeye çalışıyoruz çiftçiliğimizi. Faydalı şeyleri sizlere çekmeye çalışıyorum. Hava bir hayli soğudu Eskişehir'de. Şu an vallahi mont var üzerimde, üşüyorum yani. Çok fazla video atamıyorum. Böyle önemli gördüğüm şeylerde video atmak istiyorum. Kendime kamera da aldım ama kafaya bağlanan, kafa bandı olan daha kullanmadım onu. Şu an telefonla çekiyorum. Birçok tarım YouTube kanalı var. Ben de onlardan biriyim. Küçük çaplı kendi hanemde, kendi çapımda bir video çekiyorum.
Desteklerseniz sevinirim yani. Burada bir elma ağacımız var. Dalları kırılmış. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.